Adı EGETAY. 2018 yılının 48. tayı. Doğum tarihi 28 Şubat 2018. Babası Altaha, annesi Ahubere. Bu tayımızın cilago yüksekliği 156 cm, göğüs çevresi 176 cm, incik çevresi ise 20,5 cm'dir. Bu tayımız 2 yaşında kır erkek tay olup Denizim, Serhantay, Orçun, Demirperde, Akarçay, Nasuhoğlu, Bilgekurt, Nilda, Samberk ve İlgilge isimli taylarla babadan kardeştir.